Hoş geldiniz. Kime bakmıştınız?
Derse gireceğim. Çocuklarım beni bekliyor.
Ama bir yanlışlık olmasın.
Ayten hocam, Ayten hocam. Hoş geldiniz hocam. Bugün geç kaldınız. Siz gecikince ben de öğretmen arkadaşlardan birini görevlendirdim sınıfınız boş kalmasın diye. Ama zilin çalmasına az kaldı. İsterseniz o vakte kadar benim odamda istirahat edebilirsiniz.
Olabilir. Tabii.
Ee, Hafize Hanım, Ayten öğretmenime odama kadar eşlik eder misin? Peki, buyurun hocam. Buyurun. İyi günler. Ayten Hanım. Yıllarca bu okulda görev yapmış. Emekli olalı da yıllar olmuş. Alzheimer hastası kendisi. Arada bir gelir derse girmek ister. Kızının numarası var bende. Ararız, o da gelir alır onu. Alo, Ahsen Hanım merhaba. Ayten Hocam burada. Gelebilirseniz.
Hay Allah, sabah erken çıkmak zorunda kaldık da biz. Yalnız kalınca demek ki. Neyse tamam müdür bey, ben hemen geliyorum.
Tamam, tamam. İyi günler. İyi günler, görüşürüz. Sağ olun.
İyi ki doğdun, iyi ki
Çocuğum bakar mısın? Sen bir şey mi başardın da herkes seni tebrik ediyor, kutlamalar yapıyor?
Yo anneanneciğim, bugün benim doğum günüm ya.
Anneciğim, dün Asya'ya birlikte doğum günü hediyesini aldık ya.
Ha, evet. Doğum günün kutlu olsun kızım.
Teşekkür ederim anneanneciğim.
Anneciğim bak babam, hatırlıyor musun ne kadar mutluydunuz?
Bakar mısın kızım?
Efendim anneciğim?
Kızım, al bu parayı. Torunum Asya'ya çok güzel bir kıyafet almanı istiyorum.
Hayırdır anne, nereden çıktı bu?
Yarın yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan'da bütün çocuklar çok güzel giyinmeli.
Ama anne sen yirmi üç Nisan'ı nasıl hatırladın?
Mustafa Kemal Atatürk'ün hepimize emanet ettiği bu güzel bayramı nasıl unuturum kızım? Nasıl unuturum?
Bayramımız kutlu olsun anneciğim.